Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni bir videoma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar sılajlar geldi, şu an görmektesiniz. Tır giriş yaptı çiftliğimize. Sılajlar geldi. Böyle koca bir tır. Bir tane sılaj 1 ton ağırlığında. Yaklaşık 1 ton ağırlığında.
Evet, şu anda Sahra Besi'ye, Gebze Kocaeli Cumaköy Sahra Besi'ye mısır sılajları 2022 kurbanlıklarına yedirmek üzere geldi. Mısır sılajlarımız Sahra Besi için hayırlı uğurlu olsun.
Evet. Evet. Mısır sılajları.
Adapazarı Akyazı'ndan gelmektedir.
Evet. İki tane tır geldi. Bir tanesi bu. Bunları tabii biz kendimiz ittirerek yükleyemeyeceğiz. Yani yükleyemeyiz. Traktör geldi, size onu da göstereyim. Koca bir tır görüyorsunuz. Şurada da traktör var. O yükleyecek. Bunları o yükleyecek. Şuraya yükleyecek. Şuraya yükleyecek. Evet. Size bu traktörü de göstereyim hemen. Şöyle bir normal standart bir traktörümüz var. Önünde de böyle bir şey var. Biz bunları alıp o yükleyecek. El gibi tutup koyacak yere. Şu an ikinci tırda ne zaman giriş yapar bilmiyorum. Hemen orada hemen şimdi hemen bir bakalım orada. Böyle ben videoyu durdurayım. İkinci tırda giriş yaparken de geri videoyu açayım. Evet, şu anda sılajlar yüklenmeye başladı. Şu an bir tanesi yüklendi. Şuraya dizilecek. Oraya dizilecek tek tek. Alıp diziyor. Yani o kadar zor bir iş değil. Bunu bir insan gücüyle yapılmazdı. Asla yapılmaz. Bakın şöyle alıyor. Bayağı şoför hızlı sürüyor. İnşallah bir yere çarpmaz da. Bak teli yıkacak o ya. Nasıl sürüyor bu? Size tırı da göstereyim. Nasıl aldığını.
Böyle alıyor. Böyle alıp götürüyor. Hep traktörize oldu buralar. Yapacak bir şey yok. Şu an ikinci tır giriş yapmayacakmış. Bu ilk tır bitip ondan sonra gelecekmiş ama aynı yere yerleştirmeyeceğiz çünkü almaz orayı da bir tane tır zor alır. Yani diğer eşeğini oraya yerleştireceğiz. Bakın böyle alıyor. Böyle alıp yerleştiriyor. Bir ton yaklaşık bir ton ağırlığında, bunlar acayip ağır. Yani insan gibi. Şimdi bu bizi ezer mezer de biz şuraya geçelim. Bir de bir tane de şuradan çekeyim. Bayağı hızlı kullanıyor. Bakın şu an görüyor musunuz bilmiyorum ama uzakta ikinci tır arkaya giriş yapıyor herhalde. Bayağı tutuyor. Hadi. Biz de oraya geçelim bir nasıl yerleştirdiğine bakalım bir. Normalde biz bunu iterek düşünüyorduk. Geçeyim şuradan. Göstereyim şunları. Bunlar da bayağı büyükmüş ha. Bayağı büyük bunlar. Acayip büyükmüş be. Getiriyor bir tane de. Bir tane bir tane götürüyor işte. Üstüne yerleştirecek herhalde. Bunları böyle çok üst üste yapamaz, devrilir.
Hem devrilir hem de alamayız biz yani. Üstten biz bunları hayvanlara vereceğiz. Nasıl yapacağız üstüne üstüne çıkıp bir ton itemeyiz de yani alamayız. Bir kat. Sadece yani toplam iki kat olur. Yapar. Buraya da yetecek mi hiç bilmiyorum ama alan da daralacak burada. İkinci tırı da yani böyle bir tır daha var. Onu da bu eşeği buradan alacağız. Buraya duvara yaslayıp yerleştiririz. Değil mi eşek? Böyle yerleştiririz ikinci tırı da. Yani tırı böyle işte böyle yerleştiriyor tek tek.
Bu numara kimin?
Ahırdan geçelim, orası biraz tehlikeli. Geçelim bakalım. Tırın oraya gidelim. Nasıl aldığına bir daha bakalım. Şu kapıyı da kapatalım. Yok ya, çabuk halloluyor. Çabuk sürüyor ya. Baksana bir sıra bitmiş bile. Böyle götürüyor işte. Hiçbir zorluk yok. Böylece. Size ikinci tırın giriş yapacağı yeri de göstereyim. İkinci tır buradan gelmeyecek. Bu tır arka arka geri geri geldi buraya. İkinci tırın nereden giriş yapacağını da size göstereyim. Biraz daha böyle çekeyim, sonra videoyu durdurup bir de en son halini göstereceğim. İkinci tırın taşıma anını göstereceğim. Bu yeşil kamyon buradan çıkar. Bir işe yaramaz. İkinci tır da şurada işte. Onun yanına bir gidelim, sonra giriş yapacağı yeri göstereyim size.
Evet, ikinci tır da burada. Bayağı büyük. Yani bayağı büyük. Burası yer kapalıymış. Buradan size göstereyim. Evet, sılajlar böyle. Böyle geldi. İkinci tır da şu tarlanın içinden geçelim. Şu yeşil tır, şu kamyon şuradan çıkar. Çünkü tır oradan geçecek. Çıkar o. O da döner. Bu yeşil kamyonun yönünde gidecek iki tır, diğer tır. Yeşil kamyonun yönünden gidecek. Yani böyle dümdüz gidecek, gelecek. Burası hariç bir sıkıntı yok. Buradan arkaya geçiş yapacak işte. Buradan geçecek. Kamyon da buraya gelecek. Eşeğin yanına dizilecek. Oradan eşek alınacak tabi. Eşeğin yanına dizilecek. Bu kadar. Bakalım ne kadar dizmiş. Bakalım. Çabuk hallolur ya. Yaklaşık bir saat, 1,5 saat. Sadece taş çatlasın 2 saat. 2 saatte olur. Hatta ne 2 saati? 1 saatte 2 saatte 2 tır biter diye düşünüyorum. Ya da 1,5 saatte 2 tır biter. Baksana hemen bitmiş burası. Ya hiçbir zorluğu yok. Hatta bir saatte bile bitebilir. Şöyle görüyorsunuz. Yarısı bitmiş zaten. 15-10 dakika oldu, yarısı bitmiş. Yarım saatte bile biter be. Evet, bu videoyu burada durdururum. Birazdan daha açarım, biraz yerleştirsin. Evet arkadaşlar. Şu an ikinci tır yüklendi, bitti. Video çok uzun olmaması için ikinci tırın girişinden itibaren çekmeye başlamadım çünkü video çok uzun oluyor. Evet, şu an iki tane slash kaldı. Onlar da götürülüyor. Size son halini de göstereceğim. Düşündüğümüz gibi olmadı ya. Yani yaklaşık bir saatte bitti, yaklaşık bir saat. Eşeğini oraya yerleştireceğim demiş. Yerleştirecek demiştim. Ama düşündük burası alır dedik. Hepsini aldı burası. Şöyle. Burası hepsini aldı. Eşeğin oraya gerek yok. Hem eşeğin oraya koysaydık zaten sıkıntı olurdu yani. Oradan yem karma makinesini oraya taşımak.
Evet böyle. Orada dökülecekti toprak. Yani buraya dökülse beton burası, bir şey olmaz. Betondan geri toplanır. Şuradan geçelim bir. Ben size göstereyim bir. Evet, son hali böyle. Bunu da buraya attık çünkü burası yırtılmış. Dedik akşam veririz bunu. Akşam verirken de video çekeceğim. Ayrı bir video. Onu da yayınlarsam görürsünüz. Ama burası biraz kötü olmuş burası. Slajlar buraya gelince bu tel çıkmış gibi olmuş biraz. Olsun, bir şey olmaz. Şuraya yukarı çıkıp göstereyim size. Şoför de iyiydi yani. Şoför bayağı iyi. Hızlı sürüyor hiç. Hemen hemen bitti yani. Hızlı sürüyordu, hemen bitti. İşte böyle slajlar da bitti. Son slaj da geliyor sanırım. Bitti herhalde o slajda. Şunun üstünden atlayalım. Bayağı bayağı büyükler ya. Bayağı büyükler cidden. Ön taraftan da bir göstereyim size. Birinci tır şu an bitti. İkinci tır da bitti. Evet, ikinci tır da bitmiş. Şöyle. İsterseniz üstüne çıkalım. Bir macera olsun. Bir kat daha çıkalım. Evet. Acayip güzel. Bir kat daha çıkalım. Evet. Bayağı yüksek. Bunlar oynama oynama yapmaz. Hiç. Ben şu an üstündeyim. Hiç oynamaz, yıkılmaz inşallah. Ya bunu acayip var benim. Benim şeyimi yapmazlar yani, oynamazlar. Çünkü bir tonluk slash ne yapsın? İnelim bir bakalım. Gidelim ön tarafına, son halini göstereyim size. Şöyle traktör böyle mavi izler yaptı, görüyorsunuz. Eğer görüyorsunuz, belli oluyor kamerada, belli, çok belli oluyor mu bilmiyorum ama ön taraf acayip mavi oldu. Lastik izi oldu. Şöyle. Son hali de böyle bitti. Evet. Bunun içine ne varmış? Beton, yük.
Yok, o bir halledecek yani. Recep. Recep zaten Recep.
Evet. Arkadaşlar bu videoda böyle olsun. Yaklaşık bir 15 dakika oldu herhalde video. Bilmiyorum.
Akşam da dediğim gibi bir tane sılajı verirken göstereceğim size. Eğer siz de merak ediyorsanız o videomu da izleyebilirsiniz. Böyle. Biraz yer kapandı ama bir şeyimiz yok ya. Bu yerle bir alakamız yoktu. Bir şey olmaz, kapansın. Buradan hemen kesip poşet hemen şuradan bıçakla kesip şuradan şöyle bıçakla kesip yere dökülecek. Bir şey olmaz. Beton zaten toplanır burası. Hemen yem karma makinesinin içine atılacak. Samanla birlikte karıştırılacak. Önceki kurbanlıkları tanıtım videomda demiştim size. Eğer tamamen izlediyseniz. Yem şu anlık veremiyoruz. Çünkü yemler almaya gerek duymadık. Çünkü yemler köyde var. Bir masraf daha etmek istemedik. Köyden gelecek yemler. Yani küspe de gelecek. Onların videosunu hep size çekeceğim. Herhalde şu an yemle saman köyde. Yani köyde şu an yem ve saman var. Onlar da tırla gelecek hafta sonu bir zaman. Onu da çekeceğim size videoyu. Göstereceğim. Böyle işte. Küspe de alacağız. Küspenin videosunu da çekerim. Yem. Yani ne olacak? Yem, saman, küspe, slash. Bu dörtlü. Karıştırıp verilecek hayvanlara. İşte böyle. Gidelim ön tarafa. Ön tarafta da kapanışımızı yapalım. Bakalım bir ön tarafta. Gitmiş, tamam. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.